Diyarbakır'da bazı belediyelerde işten çıkarılan işçilerin eylemi devam ediyor.
Merhaba.
Hizmet İş Diyarbakır Şube Başkanı Ercan Kahraman, sendika üyeleri ve bazı belediyelerde işten çıkarılan işçiler Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi binasının yanında kurdukları çadırlarda eylemlerini sürdürüyor.
Sendika omuz omuza güçlüyüz.
Memur Sen Diyarbakır Şube Başkanı Ramazan Tekdemir de işçilere destek ziyaretinde bulundu. Tekdemir, gazetecilere yaptığı açıklamada emek, emek ve iş güvencesi için toplandıklarını söyledi.
Daha yeni 610 işçi kardeşimizin haksız yere işten atılması haksızlığı, hukuksuzluğu, vicdansızlığı ortada dururken şimdi de sözleşmeli personelin kış ortasında işten çıkarılma hazırlığı içine girilmişken bu hukuksuz işten atılanların yanında hem yönetim baskısı hem de sendikal baskı ve şantajlar her geçen gün şiddetini artırarak devam ediyor. Sadece zalim, gaddar, hukuksuz bir tavır var. Ama bu gaddarlık, hırsızlık, haksızlık karşısında büyük bir suskunluk var. Başta belediyenin bağlı olduğu DEM Parti olmak üzere emek ve insan hakları denince mangalda kül bırakmayan sendika ve bileşenleri ortada hiç yok.